Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Bugünkü konumuz akü, bitik akü veya sağlam akü de diyebilirsiniz. Ben size aküyü anlatacağım. Akünün bitik olduğunu nasıl anlarsınız? Şimdi arkadaşlar akünün bitik olduğunu nasıl anlarız? İlk başta şoförler, hani ben yine halk diliyle konuşacağım. Sonra isterseniz teknike de değinebilirim. Şimdi sabah geldiniz, marşınıza bastınız, tık diye bir ses geldi. Arkadaşlar bu yalnız bakın marş dinamosuyla çok karıştırılır. Burada size ince bir nokta vereceğim. Bu ince noktayı iyi aklınızda tutun. Şimdi tık diye bir ses geldi. Bu marş dinamosundan da olabilir, aküden de olabilir. Ancak bunu birbirinden ayırmanızın sebebi nasıl ayırabiliriz konusuna gelince, marşa bastığınız zaman tık diye ses gelirken eğer ki gösterge lambalarınız kısılıyorsa, yani neredeyse sönecek duruma geliyorsa veya kısılıyorsa bilin ki bu kesinlikle aküdür. Ama tık diye ses geliyor, gösterge lambalarınızda herhangi bir oynama yoksa bu marş dinamosudur arkadaşlar. Bu ikisini birbirinden iyi ayırt edin bakın. Özellikle bu konuda çok şey yapıyorlar. Arkadaşları da işte bu konuda da bazen çok kazıklandıklarını duyuyorum. İşte marş dinamosu bir bitmiş. Marş dinamosunu tamir edelim. Ondan sonra marş dinamosunu tamir ettik. Aküyü de değiştirelim. Yani burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Marşa bastığınız anda tık diye ses geliyorsa eğer, zaten gelmiyorsa akü bitmiştir, o ayrı. Ama geliyorsa, tık diye ses geliyorsa direktmen gözünüzün gideceği yer göstergeleriniz olsun. Gösterge lambalarınız olsun. Yani sönüyor mu? Çok aşırı kısılıyor mu? Eğer sönüp çok aşırı kısılıyorsa akü bitik demektir arkadaşlar. Ama kısılmıyorsa, tık deyip ses geliyorsa marş dinamosundadır arıza. Bunu bir bilelim. Şimdi bu en başta ayıracağımız şey. İkinci sebebi, evet akü basabilir ama isteksiz basabilir. Yani gıvgıvlama dediğimiz olay. Bu zaten bunu arkadaşlar çoğu da biliyor. Gıvgıvlama dediğimiz olayda arkadaşlar zaten akünün sinyal verdiğini anlıyor. Bitik aküye diğer bir gösterge bu. Bu da zaten şarjla kurtarılabiliyorsa kurtarılır, kurtarılamıyorsa değiştirmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi diğer konuda şarj olmaması. Şarj nasıl anlayabiliriz akünün bitik olduğunu? Voltmetre dediğimiz ölçü aletlerimiz var arkadaşlar veya sanayi cihazıyla akü ölçer. Getirirsiniz, bakarsınız arkadaşlar, ölçtürürsünüz veya siz ölçersiniz imkanınız varsa. Zaten akünün bitik olup olmadığını o size gösterir.
Der ki işte şu kadar volt, şu kadar watt. Veyahut da marşa bastığınız zaman onlar rezistanslıdır arkadaşlar. Arkasında bir düğmesi vardır. Marşa bastığınız zaman diyelim akü 14 volt gösteriyor. 12 voltlar aküler genelde 14 küsür gösterir. Marşa bastığınız zaman bu 10'un altına düşüyorsa akü yine bozuk demektir arkadaşlar. Derece gösterse dahi yüke bindiği zamanki durumu önemli. Bu da arızayı gösterebilir. Ha şimdi gelelim bunun açacağı sorunlara. Arkadaşlar akü bitikliği deyip geçmeyin. Yeni araçlarda akünün bitik marş yapmanız çok büyük sorunlara bile sebep olabiliyor. Mesela bunlardan en baştaki beyni dahi bozabiliyorsunuz arkadaşlar. Beyin, ondan sonra sensörlerde kesinlikle ve kesinlikle arıza çıkartıyor arkadaşlar. Yani şunu söyleyeceğim. Akünün bitik olduğunu anladığınız anda arabanız biraz da sensörlerle ve beyinli çalışan bir arabaysa kesinlikle ve kesinlikle ikinci ve üçüncü marşa basmayı zorlamayın arkadaşlar. Gerekirse takviye alın. Yani takviye ettirin ama kesinlikle o şekilde arabayı zorlamayın. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi, iyi günler diliyorum.